Evet arkadaşlar. Bugün sizlere kolay ev yapımını göstereceğiz. Evimizin görünüşünü şöyle yapacağız. Bunlar kulübeler. İsteyenler kedileri için yapabilir. İsteyenler yapmayabilir. Ben yaptım. İsterseniz yaparsınız. Evet, evimizin görünüşü böyle olacak. Yeşille böyle, buraları böyle halıyla kaplayacak. Şimdi evi nasıl yap yapacağımızı öğreteceğim. Yaratıcı modda kolaylıkla yapabilirsiniz. İsteyenler hayatta kalmada bu evi odundan yapabilir ama odundan yapmazsanız daima daha güzel olur. Bence. Bu kısmı diziyorsunuz. Ve en sonunda böyle bir şey var. Artıya tıklıyorsunuz. Beyaz beton alıyorsunuz. İsterseniz büyük, isterseniz küçük yapabilirsiniz. Paranız. Evet, bu kadar geniş büyüklüğünde yapabilirsiniz. Böyle bloklar koyup yapıyorsunuz. Bir şuraya kadar yapayım. Buraya kadar yaptıktan sonra bu, bu yaptığımız yeri koymayacağız. Buranın çaprazına bir blok koyuyoruz. Yine büyütüyoruz. Aynı yaptığımız şekilde buranın da çaprazına bir blok koyuyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz.
Evet. Böyle üst üste koyuyorsunuz. Kaç blok genişliğinde? Şimdi size onu söyleyeyim. Şu kadar blok genişliğinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam tamına yedi blok genişliğinde olacak. Kırk kırk yapıyorsunuz. Benim canım birazcık daha büyük yapmak istedi bu kısmı. İsteyenler daha daha yapabilir evinde. Benim isteğim öyleymiş. Sonra çaprazına blok koydum. Artık bakınca çok sıkışık gözükmüyor. Yapıyorsunuz işte, bloklar koyuyorsunuz. Koy koy işte. Evin en zor tarafını yapıyoruz. Blok koyma. Evet, yapıyoruz yapıyoruz. Bu artıklarımızı sonra kırabiliriz. Şu an önemli olan ve bu duvarımız bitti. Şimdi buranın çaprazına bir blok koyuyoruz. Koyuyoruz bloğumuzu. Koyuyoruz. Koyuyoruz da koyuyoruz. Evet. İki bloğu da yaptık be. Biz böyle blok koymamızın az kaldı. Siz de böyle böyle koyabilirsiniz. Çapraz yapıyoruz.
Ve duvarlarımız bitmiştir. Şimdi bu artıkları kıralım. Yanlışlıkla koyduğumuz blokları yani. Şimdi size çatıyı nasıl yapacağınızı anlatabilirim. İsteyen çatıyı böyle blok koyup şunlardan koyuyor. Onlardan yapabilir. Ama ben onlardan böyle yapmayı bilmediğim için böyle de yapabilirsiniz. Onları yapmayı bilmeden. Siz bunu böyle kırarsınız, böyle yaparsınız. Evet. Tupsum önüne gelmeyecek. Yine böyle yapıyorsunuz. Böyle kırıyorsunuz. Bak zaten öyle değil. Ben yanlış biliyormuşum. Böyle yine bir tane daha yaptık. Böyle böyle yapacağız. Gördüğünüz gibi bu evimizin görünüşünde çatı öyle değildi. Ama mutlaka çatıyı böyle yaparsanız daha güzel olacaktır. Böyleydi. Şimdi aynı kısmını bu kısımda yapalım. Bunun kadar kaç kat olmuş? bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bununkini de dört yapalım o zaman. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, evet. Dördüncü yapalım böyle. Şimdi böyle beşinci yapalım bunu.
Sonra bunun böyle beşincisini yapalım. Yapalım da yapalım. Ne yapmamazlık yapmayalım. Ve çatımızı böyle koyalım. Ve şu an böyle bir şey oldu çatı. Şimdi bunları doldursak mı doldurmasak mı bilemiyorum. Evimizin içi şu an karanlık. Nasıl dolduracağım da bilmiyoruz. Ay. Böyle. Sonra diğer katını yaparız. Evimiz böyle tek katlı ev olacak. Evet. Böyle tek katlı bir ev olacak işte. Şunlara da blok koyalım. Çünkü blok koymadan olmaz ev. Blok koymadan hiçbir ev görmedim ben. Evet, böyle bir şey oldu. Kapıda böyle bir şey var. Tıklıyorsunuz. Sonra şuradaki gördüğünüz soluk beş ağacı kapısını alıyoruz. Sonra evin istediğiniz, sevdiğiniz belirgin olarak güzel bir olan kısmı kapı koyuyoruz. Sonrasında cama geçiyoruz. Böyle bir cam alıyoruz. İsteyen böyle de alabilir tabii ki. Ben bunu tercih ediyorum. Ben bunu aldım. İstediğiniz renkli bir cam alıyorsunuz.
Evin içine giriyorsunuz. İlk, ön, ilk öncelikle bu meşaleden alıyorsunuz. Evet. Evimizin güzel bir çatısı var. Her şeyi çok emek olan evimiz. İsteyenler böyle meşale de koyabilir, buraya da koyabilir. Ama ben koymamayı tavsiye ediyorum. Baya büyük oldu. İstediğiniz gibi modellendirebilirsiniz. İki kat yapabilirsiniz. Ama ben size birazcık daha örnek vereceğim. Buraya da böyle camları koyuyorsunuz. Böyle türlü türlü camlar. Her tarafı iki tane. Ve böyle şey oluyorlar. Ve sonra buraya girip halılardan istediğiniz gibi halılarla modellendiriyorsunuz. Bu evi siyah ve beyaz yapalım. Işıklı ışık olmasın biraz. Ama ben pek öyle düşünmüyorum. Yataklarımızı seçelim buradan. İstediğiniz renkli güzel yatağınızı seçin. Neyse. Sonra oraya yatak koyabilirsiniz. Hmm.
Bir de bu kısmı açık yapalım. Şöyle. İşte yani yaptım. Neyse. Böyle yapıyorsunuz. Evet, birazcık karanlık gelebilir. Bunlardan böyle ya da böyle bir şey alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz yani. Evet. Evet.
Böyle kırıyoruz. Ve diğer yerlerine beyazları istediğiniz halılarla kaplayabilirsiniz. Benim kulübe yapım videosunu da çekerim. Evet. Ha böyle keşke kapı koyabilseydik. Neyse. Dur bir dakika. Yapacağım şeyi açıyorum. Şimdi bunu ay kapı varmış zaten. Ama daha denemeden ben ne yaptım? Zaten olmuyormuş. Ve istediğiniz gibi böyle renklendirin evinizi. Siyah yapmak istiyorsanız siyah yapın. Beyaz yapmak istiyorsanız beyaz yapın. Renkli yapmak istiyorsanız da renkli yapın. Bu videomuz bu kadar olabilir. Evin içini süslemeyi göstereceğim. Her yeri halıyla kapladık. Daha sonra Süslemeye geldi sıra. Gördüğünüz gibi, hayal gücünüzdeki gibi süsleyin. Ay. Kitap kadar teyze arkadaşlar. Hmm, neredeydi? Evet, buradaydı. Alalım, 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 alalım. Evet. Yan kısımları siz süslendirebilirsiniz. İşte. Güzel ev yapımı. Kendinizden yapmalık. Güzel bir ev. İstediğiniz gibi siz süsleyebilirsiniz. Bu ev kadar zaten kötü olmadı. Şimdi siz bu evi merak ediyorsunuz. Küçük böyle böyle yapacaksınız. Çapraz yapacaksınız. Böyle yine duvar koyacaksınız. Camları böyle bir duvar boşluk bırakıp koyacaksınız. Sonra bir böyle boşluk bırakıp yine böyle cam koyacaksınız. Burada bir boş yer kalacak. Genişliğini söylüyorum. Bu zaten çapraz koyduğunuzu sanmıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bloktan yapılmış bir yer. İsterseniz evinizi böyle de süsleyebilirsiniz. Böyle şeyler koyup her gününüzdeki gibi süsleyebilirsiniz. Kulübe yapabilirsiniz. Aslında canınız yapmak isterse hepsi çok kolay. İstediğinizi yapabilirsiniz. Kedilere kulübe, yatak. Her güçlendirebilirsiniz bunlara. Zaten hayal etmek güzel bir şey ve çok zevkli. Çok kişi hayal etmeyi sever. Daha doğrusu herkes sever. Hayal etmek çok güzel bir şeydir. Bakın minik kediciğimiz büyümemiş. Her an büyüyebilirdi. Onun yuvası da burası. İkimiz aynı yatakta yatıyoruz. Kedicikle. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Böyle yaptık ya şimdi kumuzla mesela kedicikle zaten yan büyümüş. Böyle yaptık ya. Kediyi ayağa kalktırıyorsunuz, açıyorsunuz. Kedi sizin kucağınızda. Şimdi kediciklere balık yedirme zamanı.